Abim kurban olayım. Allah belamı versin, her şeyi izah edeceğim sana. Bu Gökhan sahtekarı, benim bir suçum yok.
Erman, kediler bütün bahçeyi mahvetmişler.
Kediler mi?
Ay şuna bakınsanıza, bütün çamaşır askısını, her şeyini devirmişler, her şeyleri, her yerleri yerlerde.
Aa, evet, ben sabah işe gitmeden önce asmıştım bunları. Hay şimdi bak ya, haylazlar beni de kızdırdılar.
Dur Gökhan'cığım, dur.
Ah, teşekkür ederim Abiye Hanım. Şunu evet asayım böyle. Hay Allah, kedilerin yaptığı da olacak şey değilmiş gerçekten.
Ne yapıyorsun sen Erman?
Hiç dikkat etmiyorsun ki. Hayatım, sivrisinekler çocuğumuza ve sana zarar verir. Pis maddeler, kanını emmeye falan kalkarlar. Hevsün mikroplar. Önünde hareket ediyorum, sinekleri kovuyorum hayatım. Bir tanem benim.
Erman, çok özür dilerim. Ben vallahi her şeyi yanlış anlayıp böyle bir güvensizliğe geçiş yaptım.
Her zaman böyle şeyler olur kadınla koca arasında. Önemli olan tatlıya bağlamaktır. Değil mi hayatım? Hadi geçelim içeri artık.
Tamam, ben çamaşırlara bir bakayım, geliyorum Erman abi. Kızlar,
Ne gülüyorsun? Ne bu hareketleri? Bir tane daha, bir tane daha kocanın günahını alma. Boş yere günahımızı aldınız. Boş yere.
Ama Erman, siz o kadar saat kapıyı açmayınca biz de doğal olarak kıllandık tabii. Lafı bile var. İnsan kıllanan hayvandır.
Olmaz. Yarcan! Nedir bunlar ya? Çok büyük yanlış. Çok büyük.
Yukarısı temiz ablacığım.
Aşağıda da kimse yok.
Bak kızım, biz böyle bir muamele hak etmedik. Boş yere kalbimizi kırdınız ikiniz de.
Dikkat edin de çıplak ayakla yere basmayın. Kırıklar ayağınıza batmasın.
Niye? Ne kırıkları var ki yerde Yarcan?
Can kırıkları Ezgi'cim. Can kırıkları.
Gökhan'cığım ne oluyor Allah aşkına? Kim o kadın?
inanın o kadının kim olduğunu bilmek bile istemezsiniz. Yani hiç tanışmamanız sizin hayrınıza. Son anda kendinizi çitlerin arkasına atarak hepimizin hayatını kurtarmış oldunuz. Size hem teşekkür etmek istiyorum hem de gerçekten çok özür diliyorum.
Gökhan'cığım yanlış bir anlaşılma olduysa biz çıkıp durumu izah edebiliriz yani.
Hayır, hayır, sakın sakın hiç gerek yok. Siz Abiye Hanım gidene kadar burada saklanın. Ben size haber vereceğim. Oldu mu? Hadi hadi şimdi saklanın. Ben size haber vereceğim. Burada bekleyin beni.
Erman, kızgın mısın bana?
Niye? Yo, niye kızgın olayım yani? Ben gerçekleri söylüyorum. Sen yalan söylediğimi şey yapıyorsun. Gel buraya, niye kızgın olayım? Gel yanıma, gel gel gel. Olur mu ya? Ya ben sadece şunu anlıyorum. Demek ki sen kocanı hala tanıyamamışsın abiyeciğim. Kusura kalma. Ben Türk malı bir babayım. Ve bir delikanlıyım her şeyden önce. Bu tür şeyleri de hiç sevmem. Senin üstüne gül koklamam. Koklayamam. Lütfen bir kere de kocanın sözüne güven ya. Lütfen diyorum. Bize ters gelir böyle hareketler.
İyiyiz. Her şey yolunda. Asayiş Berkemal şu anda.
Hadi eve gidelim. Yemeğimize kaldığımız yerden devam edelim. Kancayla, kancayla.
Erman!
Canım.
Aslında ne var biliyor musun?
Ne var?
Ben de plazmaya aşerdim.
Neyi anlamadım yani?
Ben de oturup plazmada DVD film seyretmek istiyorum.
Öyle mi? Ha, aşiretin yavrum. Kız mı olacak ne kız? <laughs>
Gökhan'cığım, senin için bir sakıncası yok değil mi? Biz hanımlar da sizin sinema keyfinize eşlik edebilir miyiz?
Tabii ki abi, özür dilerim. Tabii ki abi hanım, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Çok mersi. Gel Ezgican.
Kanca takacağım, kanca.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.